Kadın danışanlarımdan Ersin Bey gebe kalamıyorum ya da erkek danışanlarına sperm kalitem düşük, çocuk doğurmada yetersiz kalıyorum gibi çok şeyler olabiliyor. Ve bu reyonlarda birazcık daha dikkat etmemiz gereken noktalar oluyor. Çünkü bu reyonlardan çok fazla gol yiyoruz. Mide rahatsızlıkları, ülser, gastrit, helikobakter, kandida almış başını gitmiş durumda. İşte o rahatsızlıkları tetikleyen bazı etkenler bu reyonlarda karşımıza çıkabiliyor. Bakın bu kurutulmuş doğal ananas, şekere batırılmamış, ilave işlemler yapılmamış doğal ananas. Bunu eğer yerseniz ödem atmanıza yardımcı olur. Özellikle balık, tavuk, kırmızı et, hindi gibi et ürünlerinin yerine ananas yerseniz şöyle bir parça, iki parça çok güzel şekilde etin sindirimine destek olur. Mide rahatsızlıklarını gidermeye yardımcı olur. Çünkü içerisinde bromelanin ismini verdiğimiz çok önemli bir etken madde içeriyor. Ama siz gidip de şekli daha düzgün gözüken bu ananası alırsanız maalesef ki bu faydaları çok çok daha az görürsünüz. Diğer taraftan gol yersiniz. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu ananaslar maalesef ki glikoz şurubuna, fruktoz şurubuna batırılıyor. Raf ömrü uzasın diye ve dükkan sahibimizin de dediği gibi ben bunu üç yılda satmasam bir problem olmaz. Çünkü bozulmuyor.